Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar, Haziran ayında oyuna büyük, yani güzel bir güncelleme gelecek sizlere diyebilirim. Ee, bu güncelleme neyin nesi hemen sizlere bahsedeyim. Çoklu sefer oluşturma ile ilgili bir güncelleme olacak bu. Ee, Haziran'ın hangi ayında geleceğini bilmiyoruz tabii ki de. E, hepimizin olduğu gibi. E, tahminlere dayalı tabii ki de on beşinde gelebilir. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani ilk ayına özelmiş. Tabii ki de bunu yorumlarda sizler söylüyorsunuz ki yani düşününce insan mantıklı geliyor değil. E, konumuz bu değil arkadaşlar. Direkt de geçelim konuyu. E, çoklu sefer oluşturma nedir, neyin nesidir? Sizlere hemen onunla ilgili birkaç şey bahsedeceğim. E, ve bilinen yanlışları bahsedeceğim. Öncelikle şu bilinen yanlışı size söyleyeyim. Gümrük kapıları falan gelmiyor. E, bazı YouTube kanalları, şunu söyleyeyim ki sırf e, prim kasmak adına, yani diyor ki prim e, gümrük kapısı gelse nasıl gelir veya ne gelir ne gider. Gördüğünüz gibi sadece şehirler arası seyahat yapabileceksiniz. Hatta şöyle büyüttüğümüz zaman ekranı arkadaşlar, zoom yaptığımız zaman e, Türkiye haricinde bir ülke göremiyoruz. Tabii ki de o arkadaş nasıl görmüş o diğer ülkeleri onu bilmiyorum. Veya nasıl haber olmuş onu da bilmiyoruz. Tabii ki de bunlar yalan yanlış bilgiler diyebilirim. Öyle bir şey olsaydı zaten Zuxgame bizi bildirir, yani bize bildirirdi böyle şeyleri. E, haritaya baktığımız zaman Türkiye haritası yirmi üç tane yeni şehir gelmiş. Bu yeni şehirlerin hepsini sayacağız birazdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk önce size şu konudan bahsetmek istiyorum. Şu fırçamı açayım isterseniz. E, gördüğünüz gibi bir tık geri gelelim. E, İstanbul'dan rota çizmiş ve bu rota tam da denizin üstünden geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denizin üstünden geçiyor bu rota. Peki köprü gelebilir mi? Evet, köprü gelebilir. Bu Osman Gazi Köprüsü olabilir. Çünkü tam da e, bu ok Osman Gazi Köprüsü'nü gösteriyor diyebilirim. E, bu birincisiydi arkadaşlar. Şöyle tekrardan fırçamızdan çıkalım. Evet, e, çoklu sefer yapmış. Yapmışlar yani burada. İstanbul'dan İzmir'e sarı bir çubuk çizmiş. Ardından Konya'ya çizmiş ve ardından e, Diyarbakır'a çizmiş ve en altta işaretlediğiniz yerler gözüküyor. Gördüğünüz gibi İstanbul, İzmir, Konya, Diyarbakır ve tarih yazıyor şurada gördüğünüz gibi aşağıda sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi, ardından üç bin yedi yüz kilometrelik bir rotaymış bu rota ve bir nokta bir K dolar değerinde benzin tüketecekmiş otobüs. Yani demek oluyor ki otobüsün tükettiği benzine kadar değişim olacak yani. Şurada haritanın zoom kısmını falan görebiliyoruz. Haritayı büyütüp küçültebiliyoruz ki illere falan baktığımız zaman. Ayrıca şurada gösterdiğim gibi Türkiye haritası resmi var. Tam fırçamı tekrardan açayım. Türkiye haritası resmi var. Buraya tıklayarak istediğiniz ülkeyi seçebiliyorsunuz. Bir tık geri alayım. Şurada zamanlı resmi var. O da tarihi ayarlıyor sanırım. E, kaç gün sürecek veya ne kadar saat sürecek diye. Ardından şöyle fırçadan tekrardan çıkalım arkadaşlar. E, küçülttüğümüz zaman şurada fabrika gibi bir baca var. Ona, onu merak ediyorum gerçekten. Şurada olması lazım. E, ardından şurada bir, bir tane daha bir çizgi var. Onu da anlayamadım. Şurada bilet resmi olması lazım. Kaç kişi binmiş, kaç kişi gitmiş falan. Ee, öyle resimler falan var. Onları yorumlayacağız birazdan. Görmüş olduğunuz gibi haritamız böyle arkadaşlar. Yani eğer sefer oluşturma haritasına girdiğiniz zaman artık karşınıza böyle bir harita çıkacak ve bu haritadan düzenleyebileceksiniz. Gelen şeylere bakalım isterseniz hemen. Ee, Doğu bölgesinden başlayayım.
Şöyle e, gelen şeyleri demeyeyim de hatta size bütün şeyleri sayayım teker teker. E, Van gelmiş, Ağrı. E, bazı şeyleri okuyamayacağım, kusura bakmayın çünkü okumayacak derecede bulanık. Dediğim gibi e, biz de bunu S S'ini almıştık zaten hikayesini yayınlarken Zuuks Game. E, Batman var gördüğüm kadarıyla. Aynı şekilde Van var, Ağrı var, Erzurum. E, bunun yanı sıra arkadaşlar Şanlıurfa var. E, okuyamadıklarım için kusura bakmayın tekrardan. Tunceli. Aşağıdaki neymiş? Gaziantep, ardından Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Malatya. Şu yukarıdan baş devam edeyim isterseniz. Ardahan, Artvin, e, Rize, Trabzon, Giresun gelmiş. Bakın Yo-, yoktu sanırım. E, yanlış olmasın ama şu yukarıda Ordu var. E, Samsun, Amasya, Tokat, e, Sivas, Yozgat. E, ardından Ankara var şurada. Yukarıda Bartın var. E, benim kendi memleketim de gelmiş. Açıkçası buradan Zuuks Game'e tekrardan teşekkür ediyorum. E, getirdiği için, hatta bütün şeyleri getirdiği için. Ardından Zonguldak, Bolu. Olmazsa olmaz Bolu. Çünkü bildiğiniz üzere yani otobüsler falan Doğu veya İç Anadolu bölgesine gittiği zaman illaki Bolu dinlenme tesislerinde duruyorlar. E, Sakarya olması lazım, orada bir tane gördüm. E, Kocaeli var. Yalova, Bursa, e, Kütahya, Eskişehir, Afyonkarahisar, Manisa, İzmir, Balıkesir. Aşağı iniyoruz. Denizli, Aydın, Muğla, Antalya, Adana. Hatay var mı? Göremiyoruz. Çünkü şu yazı kaplıyor gördüğünüz gibi. Hatay'da olması lazım. Osmaniye. Şurada bir tane daha var. Onu da okuyamadım. Gazi, e, Şanlıurfa falan hepsini okuduk. Yani neredeyse arkadaşlar hepsini okuduk. Şurada bir tane daha var. Küçük. E, onu okuyamadım. Aksaray da var. Onu da söyleyeyim. Nevşehir. Aynı şekilde Kayseri geliyor. E, bunu son arkadaşlarım vardı. Sizlere gördüğünüz gibi haritamız böyle arkadaşlar. Yani en uzun sefer nasıl yapabilirsiniz mesela? Fırçamı açayım mesela İstanbul'dan. Burası neresi? Ardahan. Ardahan'dan mesela bir tık çıkalım. E, Ardahan'dan mesela Tekirdağ yaptınız. Tekirdağ'dan orası Muş olması lazım. Muş'tan Aydın, Aydın'dan Van. Acaba böyle bir sefer yapılıyor mu? Peki böyle bir sefer yapıldığı zaman en uzun sefer bu mu? Bunların hepsini tartışacağız. E, mantıken yapılır mı bilmiyorum ama yani bence yapılır. E, oyun gereği yapılır çünkü istediğiniz gibi okları işaretleyebiliyor musunuz gördüğüm kadarıyla. Size şöyle birkaç mantık da vereyim açıkçası. E, şöyle biz fırçayı tekrardan açayım. E, İstanbul'dan e, Bartın'a rota alırken arkadaşlar, yani İstanbul'dan Bartın'a otobüsle giderken e, tabii otobüsle gittiğimiz zaman nerede duruyorduk? Gebze tarafında duruyorduk. Yani şu bölgede duruyorduk. İşaretledim şu bölgeyi aynı oyundaki gibi. Burada yolcu alıyoruz. Aynı şekilde Bolu'ya geldik. Bolu'da yolcu aldık. Aynı şekilde Zonguldak'a geldik. Zonguldak'ta yolcu aldık. Ve Bartın'da sefer bitiyor. Yani yolda topladıklarımıza kalıyoruz. Dolmuş gibi düşünün bunu. Bence gelecek olan sefer böyle olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani İstanbul'dan düz bir çizgi çizdiğimiz zaman bu çoklu sefere girmiyor. Çünkü zaten böyle bir sistem var oyunda.
Ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunun, buna da denk geleceğim. Oyun ücretsiz mi olacak çoklu sefer? Tabii ki de ücretsiz olacak. Yani paralı olsa da asla ama asla oyuncu kaybetmez. Size şunu söyleyeyim ki multiplayer de aynı şekilde paralı. Neden oyun, neden yani insan kaybetmiyor? Yani insan e, bazı YouTube kanalları arkadaşlar düşünürse eğer bunun mantığını anlayacaktır diye düşünüyorum ki anlamıyorlar zaten bunun mantığını. E, yani çok sefer paralı olursa yani çok oyuncu kaybeder. Yaklaşık yüz milyona yakın oyuncusu var bunun. Yani en fazla on milyon kişi kaybetsin. Ne yazar onu söyleyeyim. E, dediğim gibi multiplayer paralı. Neden multiplayer paralı? Ne ve neden insanlar çıkmıyor hala bu oyunu oynuyor? Çünkü oyun zevkli ve insanları yani oynamaya e, sürüklüyor diyebilirim. E, dedi tekrardan söyleyeyim sizlere. Yani yolcu alalım. Örnek veriyorum, İstanbul'dan kalktı bu otobüs. İzmir'den yolcu aldı. Aynı şekilde Konya terminaline girdi, yolcu aldı. Ve Diyarbakır'da seferimiz bitiyor. Tabii ki de bu benim tahminim. Yani tabii ki gelecek olan şey de böyle olacaktır. Ki farklı düşünmüyorum. Şöyle düşünün ki e, İzmir'i dinlenme tesisi olarak mı düşünelim ki acaba? Öyle de olabilir. Tekrardan fırçamı açmak istiyorum. İstanbul'a tıkladık. E, İzmir'de dinlenme tesisinde durduk. İzmir dinlenme tesislerinde. E, ardından Konya dinlenme tesislerinde duruyoruz ve Diyarbakır'da iniyoruz ki acaba böyle mi olur ki düşünüyorum. Yani bilmiyorum, her türlü gelebilir. Ki iki, iki ihtimal çıktı şu an ortaya. Yani tekrardan düşündüğüm zaman bir ihtimal de ortaya kondu, bilmiyorum. Sizler nasıl düşünüyorsunuzdur? Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar açıkçası. Dediğim gibi e, rotamız böyle. Sadece Türkiye haritasına gelmeyecek uçak sefer oluşturma. Yurt dışı haritalarına da gelecek. Gördüğüm, gördüğümüz üzere e, Rusya haritasını gör, görmüştük. E, biliyorsunuzdur. Bilmiyorum Rusya haritasındaki e, terminaller değişti mi? Ona bakacağız. E, dediğim gibi e, bütün şehirler, yani neredeyse yaklaşık bütün şehirler var diyebilirim sizlere. Ki şehirler güncellenecek mi? Ona da bakacağız. Benim tahminim yüzde yüz ihtimalinde güncellendi gelen olan şehirler ve oyundaki şehirlerin hepsi güncel bir şekilde gelecek. Güncellemenin boyutu ne kadar olur? Yaklaşık yüz veya iki yüz megabayt civarında olabilir. Şunu söyleyeyim ki yeni iller ekleniyor ki bu da yeni megabayt demek. Artık grafikler güncellenir mi? Eğer güncellenirse yine ekleme, yani megabayt ekleme yapılır ki Zuxgame'in böyle bir şey var arkadaşlar. Yani her şeye getiremiyoruz diyor. Her şey megabayta yansıyor. Yani cihazlarınızı kaldıramama durumu bizim için kötü olur. Çünkü telefonunuzu veya tabletinizi indiremezseniz biz oyuncu kaybederiz de, yani diyor bizlere bunu. Ve ellerinden geldiğince e, grafikleri düşük yapmaya çalışıyor. Yani düşük seviyede tutmaya düşünüyorlar. Ki yani bu da bizim için iyi. Telefon veya tabletler için kaldırması iyi. Ama böyle yeniliklerin gel, yani gelmesi telefon ve tablet için kötü. Yani bir iyi bir de kötü ihtimali var. Ki bilgisayar oyunu değil zaten bu. Bilgisayara iniyor ama yani resmi olarak bir mobil oyun. Yani ne E T S ne Euro Truck Simulator diyebilirim sizlere. Çünkü Onlar bildiğiniz üzere arkadaşlar yani grafiklerden tutun her şeyine kadar çok iyiler. Bilgisayar oyunu. Eğer bu bilgisayar oyunu olsaydı emin olun ki onlar kadar güzel, hatta onlara da geçebilecek seviyede olabilirdi diyebilirim. Belki bilmiyorum, bilgisayar oyununu güncelleştirebilirler. Yani bilgisayardaki sürümünü daha da iyileştirebilirler. Ki bilgisayarım yok şu an, yani bilgisayardan oynayamıyorum. Ee, inşallah bilgisayar alırım en kısa sürede ki bilgisayarda güncel, yani bilgisayardaki oyunu güncellenir. Ee, dediğim gibi arkadaşlar çok sefer böyle. Ee, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bol bol like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek dileğiyle.